Aha, birisi gelmiştir. İlk ve tektir. Oğlum, anketi cevapla lan. Aha, kralsın abi. Kesinlikle geleceğim dedim ya. Oha lan, birden şey yorumu yağmaya yorum yağmuru yağmaya başladı. 22 kişi ne am? Gençler. Lan 21'deki edite gelin am.
Lan kimin işi var? İşin varsa nasıl bu videoyu izliyorsun? Bu video mu? Yok, canlı. Ne kral oğlum, sen de BMW fanısın değil mi? O yüzden kral diyor. Canlı yapıyorum kardeş. FC neydi ya? FC neyin? Hangi oyunun kısaltışı? Forza mı? Yemin et. Oğlum Tesla gay lan, nasıl onun fanısı? FC Mobil mi? Seni göremiyoruz, nasıl canlı lan bu? Ya zaten amaç o. Odamı göstereyim mi? Dur dur. Aha. Bakın odamda yazıcı var. Ve kız benim şeyim benim kız şeyim var. Kardeşim var. Bana zorla odama kromi şeyleri yapıştırdı. Odama girmiş gizli gizli. Ben izin vermedim. Gitmiş kromi şeyleri yapıştırmış odama, baksana. Bu ne ya? Duvara bak bak. Şeyleri yapıştırmış. Bu ne? Tabii bunları ben yaptım. Midye falan. Ne diyor oğlum? Anime izliyor mu? Yok kardeşim, anime kim? Nerede yaşıyorsun? İstanbul'da kardeş. Dur hatta bir baskı yazak mı? Şu makinemizi açak önce bir. Açalım. Hı, açıldı. Kromi'nin ta aynen. Bak çıkartamıyorum. Çıkartınca da duvar gidiyor bak. Çıkmıyor bak. Öyle bir şeyle yapıştırmış ki. Hı, çıkıyor mesela bak. Yarısı gidiyor, yarısı kalıyor. Şunu da çıkart. Çıkartabilirleri çıkartalım hemen. Baksana bak bak duvara bak. Bu ne biçim duvar? Oğlum bu duvar duvar değil lan. Bu ne amına koyayım? Bu duvar dediğin duvar değil ki. Tamam, makinede kendini zorluyor. Şimdi ne yazdırak? Lan canlı gitti.
Bak buralara da yapıştım. Bak bu kim? Oğlum bu kim? Bunu tanıyanlar var mı? Ben bilmiyorum. Neyse şu makinemizi mama mama. Of ne diyorum oğlum? Selamun aleyküm kardeş. Bir dakika durun makine. Makineyi şöyle göstereyim mi? He şu yazıcıyı. Yazıcıyla şimdi ne yazalım? Gençler ne yazalım? Bunun içinde bilgi formları falan var. Bilgi formu yazak mı? Önce bir kağıt alak şuradan. Turuncu olsun. Turuncu iyidir. Şunu önce bir aç. Beni moderatör yapar mısın? Kardeş canlı yayında en az 10 dakika durman lazım. Moderatör olmak için bir de asla küfür etmemen lazım. O ne amına koyayım? Ananı sikeyim. Durun kamerayı kapatacağım. Kamerayı ses açık kalacak, tamam. Kamerayı kapattım. Bunu ve ne yapıyor ananız? O anama mı küfür ettin sen? Canlı yayın yapıyoruz. Ne yapacağız? Video mu yapıyoruz? Video canlı mı? Oh my god, BMW car key. Oha! Kardeşim geçen Fersi Kerem abi seni soruyordu. O kim? O kim? Ferzi orası. Gençler bir şey yazdırak mı makinemizle be ya? Bir telefonu. Ya sen ne yapıyorsun şu an onu diyorum. Ya yazıcı işte, yazıcıyı göstereceğim, çalıştıracağım da. Dur ne yapsak ne bassak. Lan bilgi formu mu yapsak?
İyi yapalım bilgi. Bilgi sayfası. Aynen onu mu yaptı? Durun onu yapacağım da. Aha gelin. Bakın şu düğmeye basılı tut. 3. Tamam bıraktım. Heh, oluyor. Şurayı hemen açalım. Lan. Çıkmadı lan. Bir dakika gençler. Ya oğlum o çıkartma Hello Kitty'yi ben yapmadım. O çıkartma Hello Kitty'yi kardeşim gizli gizli odama girmiş yapıştırmış. Benim mi suçum kardeş? Ben Hello Kitty'yi ne yapayım? Baksana kanıtlayacağım. Bekle lan. Bak. Bak. Bunları çıkartmaya çalışıyorum ama bak. Duvar çıkıyor. Ben bu ne? Kardeş duvar çıkıyor. O yüzden ben bunları çıkartmıyorum. Baksana gizli gizli odama girmiş. Yapıştırmış. O istiyordu yapıştırmak. Aldı hakkını da. Ben yokken evde. Bak. Gidiyor.
Şey.
Çıkartacağım lan, gıcık ettiniz.
Şimdi
Kodumun zekasızları. Yine bok yolunda. Öf.
Burasını ıslak mendille peçete şey giy, eldiven giy. Çimen. Tamam. Peçeteyle sil.
Bak.
Al sana eldiven burada gel.
Olmuyor ki bak, sıkıntı veriyor kardeşim. Sıkıntı kardeşim ya.
Oraya su gelmiyor ya.
Hı. Ya ağzına sıçtığımın yazıcısı ya. Bas. Çıkartmıyor, yazmıyor. İnadına yapıyor bak. Hay ben senin gibi yazıcının tamam. Neyse yazıcıyı da bugün kullanamamış olduk da.
Gençler ne yazak ya? De yazmıyor ki makine, neyi yazacağız? Neyi yazacağımızı da bilmiyor. Şu çocukluk fotoğraflarımın resmini çıkartmayayım da. Başımıza bela oluyor çocukluk fotoğraflarım. Sonra gidiyor. Ucu çıkık olanları çıkartacağım. Şunları da. Ha. Oha lan çok pürüzsüz çıktı. Aha orada da var. Bak nerelere yapıştırmış. Ulan buraya sen nasıl uzandın lan? Slenderman misin oğlum? Oraya uzanamaz tabii ki de, orada koymamış. Uzanamamış ya. Bak. Ne yapıyorsun kanka abi? Oğlum yazıcıyı göstereceğim de amına kodumun yazıcısı.
Efendim?
<sighs>
Efendim? Evet. Tamam.
Türk çayı. Hay atma kağıdı. Oğlum niye boşa bırakıyorsun? Bu arıza lambasını da yakıyor piç. Sikerim makinanı ya. Bok sensin oğlum, küfür yasak. Bana yapıştıracağım da. Dur şunu kapatayım. Kapansın, bekle lan. Hepinize ban yapıştıracağım, merak etme. Şuna ne yapıyorsun kanka AV. AV küfür sayılır kardeş. Şu bunu da engelleyek 10 dakika. Dur şunu engellemeyi unuttuk. Bunu da 5 dakika kısa küfür etti. Oğlum bana şu Çinci küfür mü ettin lan? Herhalde küfür etti. Mehmet Edit. Mehmet'in editleri. Selamun aleyküm. Dur lan şöyle yapak. Oha 20 kişiyiz ama. Adım Deniz kardeş. Kız değilim, erkeğim.
Lanlı manlı konuşma. Burada Korece yazıyorum. Klavye zaten. Sen Korece biliyor musun? Moderatör mü? Oğlum moderatör olmak için standart moderatör olmak için canlı yayınlarımızda hep şey yapmanız lazım. Standart moderatör hep değil. Şu anda canlı yayında 10 dakika durmanız lazım. Ve şey böyle neydi? Ne moderatörüydü? Bilmiyorum işte. Yönetici moderatör olmak için de tüm canlılara gelebilmen lazım. Öyle bir imkanım varsa tabii. De şu an canlı yayında 10 dakika durman lazım ve ben canlıyı kapatacağım çünkü bir 2-3 dakika sonra canlıyı kapatacağım. Çünkü şey var. Birazdan Z4 edit videosu yollayacağım YouTube'a. Onu da izleyin aga. Ve benim odamda yaptığım projeyi göstereceğim size. Bak, kapı kapanmasın diye ayar yaptım. Bak şu ipten. Bak takıyorum. Bak kapı kapanmıyor, görüyorsun. Bak buraya uzun vidalarla bu ne lan? Neyse şurada vidaladım bak. Neyse bakın vidaladım. Şurada bir iki, şurada 3 vida var. 3 vidayla vidaladım, bakın çıkmıyor. Şöyle. Bak. Çek. Kapanmıyor. Hatta bunu daha da uzun yapabilmek için şöyle buraya takıyorum. Lan. Oha. Oğlum adam kurtuldu. Nasıl yapıyor lan, adam fake atıyor. Ve arkaya doğru tak, kapı kapanmasın. Tamam. Aha geldik. Ne için? Kadriyan sen şeyini mi, profilini mi değiştirdin? Yine Korece yazmış. Ne için mi? Oğlum kapımı bazen zorluyorlar kapatmaya. O yüzden. Kapatmaya zorluyorlar. Ben de ona karşı şey aldım işte, önlem aldım. Ama Kadriyan çok fazla durdu canlımızda sanırım.
Sonraki canlı yayına da gelirsen seni belki moderatör yapabilirim. Abone ol. Abone olursan sonraki canlı yayında moderatör gelmezse yönetici yaparım. Gelirse de standart yaparım işte. Sonraki canlıya gel. Çince mi? Sen Çince dünyanın en zor dili, sen biliyorsun. Öf. Oğlum kimin işi var da gelmeyecek? Oğlum ne işiniz var götünüzü şeye koltuğa yapıştırarak yatıyorsunuz. Korece öğreniyorum. Okulda mı öğrendin yoksa şeyde mi? Telefondan mı öğreniyorsun? Dünyanın sonu geldi. Nurullah Nurullah. Her yer ordu. Like atsana be ya. Abone olsana be ya. DS animasyon izlesene be ya. <laughs> Belki gelemem çünkü işim oluyor ben. Ya bak 7 dakika sonra, 7 dakika sonra nasıl gelemezsin? Video değil ki. Shorts videosu. Nasıl gelemen? Zaten 7 dakika sonra paylaşacağım videoyu. Nasıl gelemen oğlum? Video 23 saniye, izle, like at, geç ya. 55 geçe yayını kapatacağım. Tamam da senin yorumunu sabitleyeyim mi? Sabitlemem için şey yaz. Like at ve abone, like atın ve abone olun yaz, o yorumu sabitleyeyim. <laughs> Oha lan Gökhan şu önceki yayındaki değil mi? Vay vay. Basmayın. Vay vay. K-drama mı izleyeceksin?
K-Drama'dan ben nefret ediyorum. K-Drama kötü ya. Clash Royale. Yok kanka, ben sadece FNAF 2 oynuyorum. Clash Royale şey ya. Çocuk oyunu. Ben de futbolla ilgilenmiyorum oğlum. Ben arabalarla ilgileniyorum. Ya futbolu ben ne yapacağım? Boşu boşuna top atıyorlar, oradan atıyorlar, vuruyorlar, gidiyorlar. Bana ne oğlum futboldan? Kanlı tarzları mı? Kanlı mı? Vampir misin o? Neyse ben kapatıyorum canlıyı aga. Aga bi. Sen kız mısın erkek misin? Ben kapatıyorum canlıyı. Arabada abim arabayla ilgileniyor. Hangi arabayı seviyor onu da söyle, kapatacağım. Hangi arabayla ilgileniyor? Bana ol, ben de sana oldum. Dur şimdi olamam. Şey yan kanaldan olurum birazdan. Hangi arabayla ilgileniyor söyle, kapatacağım canlıyı. BMW, Mercedes, Volkswagen, Skoda, bilmem ne, o bu, şu, Renault, Peugeot. Daha saymadığım araba var mı acaba? Ne diyorsun, sesin gelmiyor mu? Oğlum bak baban diyorum. Abin hangi arabayla ilgileniyor diyorum. Abin hangi arabayla ilgileniyor? Çabuk söyle, bitti. Var, ne var? Ama götü dağıtan var mı? <laughs> Niye şimdi küfür ettim ki? <clears throat> Hadi oğlum. Hadi. Hangi arabayla ilgileniyor abin? Kapatacağım canlıyı. Sen söyledikten sonra sana abone olurum ben. Sana şeyden sonra, yayından sonra, şimdi olamıyorum.
He, o zaman o M5 falan, M5 CS, LMR 180 BMW türlerini söylüyorum. Özellikle o LMR 180 ile ilgileniyordur o. Çok hızlı bir araba. BMW'nin en hızlı arabası. Neyse hadi ben kaçar. Oha, 10 kişi olduk kaçar deyince. Gittim ben.